Amerika'da haftanın en çok iş yapan beş filmi. Her hafta sizlere Amerika'da en çok gişe geliri getiren filmlerin listesini sunuyor, haklarında bilgi veriyoruz. Ünlü yönetmen Martin Scorsese'nin son filmi Hugo, piyasaya çıkar çıkmaz beşinci sıraya yerleşti. bin dokuz yüz otuzların Fransa'sında bir tren istasyonunun duvarları arasında yaşayan bir yetim, kendisini ölmüş babası, eksantrik bir kız ve bir oyuncakçının karıştığı esrarengiz bir olayın içinde buluyor. Scorsese'nin polisiye şiddeti bırakıp fantazi gerilim türünü denediği üç boyutlu çekilmiş filmin iyi bir oyuncu kadrosu var.
Of course, it's a lead story that a filmmaker of, of Marty's stature and pedigree, your film is
Ben Kingsley, Asa Butterfield, Chloe Grace Moretz, Christopher Lee ve Jude Law oynuyor. Dördüncü sırada tipik bir Noel filmi Arthur Christmas var. Noel Baba'nın en küçük oğlu Arthur Christmas, babasının acil bir görev için ileri teknolojideki operasyon aracını kullanıyor. Çocukların Noel Baba bütün armağanlarını bir gecede nasıl dağıtır sorusuna yanıt getiren sevimli bir animasyon. James McAvoy, Hugh Laurie ve Bill Nighy seslendirmiş. Sevimli penguenlerin öyküsünü anlatan Happy Feet bu hafta üçüncü sırada. İlki çok beğenilen Happy Feet'in ikincisinde dans ustası Mumble'ın oğlu dans konusunda babası gibi yetenek gösteremiyor. Bu arada Mumble ailesi ve dostları evlerine yönelik yeni bir tehditle karşılaşıyor. Animasyon filmini Robin Williams, Brad Pitt, Matt Damon, Elijah Wood gibi ünlü oyuncular seslendirmiş. Ama ilki kadar çekici değil. İki numaralı film The Muppets. Üç hayranlarının yardımıyla ünlü animasyon kahramanları Muppetler eski tiyatrolarını para hırsına kapılmış bir petrolcüden kurtarmak için yeniden bir araya geliyor. Zevkle seyredilen filmde Jason Segel, Amy Adams, Chris Cooper ve Rashida Jones oynuyor.
The Muppets.
Fantasy dram türündeki The Twilight Saga Breaking Dawn Part bir liste başındaki yerini koruyor. Genç bir kız, biri vampir, diğeri kurt adam, iki sevgilisi arasında mücadele verirken hamile kalıyor. Doğaüstü yaratıklarla insanların ilişkisini anlatan film, Twilight romanlarının iyi bir uyarlaması değil. Yönetmeni Bill Condon, Chicago ve Dreams Girl'deki başarısını tekrarlayamamış. Taylor Lautner, Gil Birmingham ve Billy Burke oynuyor.
Sam's lost the element of surprise and he doesn't want to take you.
Bakalım gelecek hafta ne olacak? Yeni filmlerle sıra değişecek mi? Haftaya görüşmek üzere. Ben Tanju Akerson.